Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yeni gelen bu teypleri açacağız. Teyp kutuları. Niye bunların ismi teyp bilmiyorum yani. Bir de Brawl Pass Plus açacağız. Yeni Brawl Pass geldi. Emz'in kostümü güzel. Ben beğendim. Çok iyi gerçekten yani. Neyse baştan başlayalım açmaya. Bu Brawl Pass'ten başlıyorum. Güzel. Yani bu yeni buff geldi şeye. Bu artık 3500 altın veriyor 48. kademede. Bir de kredi falan da veriyor da ücretsiz yoldan. Hangi kısımda veriyor bilmiyorum işte. Ha bak şurada. 25'te 300 kredi. 200 kredi ekstradan veriyor. Bir de güç puanı da herhalde 1'de mi veriyor? Ekstra güç puanı da veriyordu da. O da işte bir yerdedir yani. Bakmak lazım da. Bakmadım. Bakalım şöyle. Star hediyelerinden o gizemli çıktı. Hiper şarj. Ya, hiper şarj diyorum ya. Aksesuar. Hı, kötü. Yani ihtiyacım yok. Bana kredi lazım şu an. Kredi çıksa daha çok sevinirdim. Ya da altın da olabilir ya. Altın kredi. Şu an bana ikisi lazım. Uzaylı 2 olmaya da yaklaşmadım aslında. Daha çok var ya. Daha yolun başındayız. Bakalım. Ama bu 3500 altının şeyde olması, 3000 altın buff gelmesi iyi oldu gerçekten. Altın lazım yani oyunda. Bakalım şöyle. Bunlardan zaten çöp çıkıyor ya bunlardan. Çok iyi bir şey çıktığını göremiyoruz. Ya güzel pin. Bu pini de beğendim. Pinler de güzel yani. Bu sezonun pesi güzel ya. Şöyle de hiçbir işe yaramayacak. Güzel sprey de dislike sprey. Bu çok fazla dislike var bu şeyde. Sezonda nedense. Şeyinde dislike var bak. Emz'in şapkasında da dislike şey var, işareti var. Bu sezon bayağı dislike'a doyacağız herhalde.
Bakalım şimdi burada şu bedava <laughs> 5 kredi. Bedava 5 kredi ne ya? Küfür gibi. Bak şu iki tane kutuyu almak mantıklı ya. Geri kalanı pahalı. Yani şey karlı değil. Buradan başlayalım artık. İlk teybimizi açalım. Bakalım. Güzel animasyon yapmışlar. Bu grafiti şeyleri, kostümlerini beğenmedim. Çok kötü duruyor ya. Yani saçma. Zaten süper ender yani çok bir şeye de yaramıyorlar yani. Şimdi buradan başlayalım. Bunları açalım bir. O 8 yazdı. 8'den güzel bir şey gelebilir. Evet, güzel bir şey. İki tane kostüm geliyor, güzel. Ama grafiti kostümü yani. Çöp. Yani çok kötü ya. Bu grafiti kostümleri çok kötü olmuş gerçekten. Yani kim eklemeyi düşünmüş bunu yani? Grafiti kostümü diye bir şey ekleyelim. Saçma. Bence kötü ya. Kalp rozeti güzelmiş. Baksana ateşlerin içinde böyle bir şey hareket eden kalp çok güzel yani. Rozeti beğendim. Bu özel güçleri de bir deneriz bakalım. Ne işe yarıyor. Engellerin üstlerinden atlar. İlginç. Bakalım. Ha, bu pin şey katlanır telefon. Bu katlanır telefonların pinini yapmışlar. <laughs> Adam katlıyor. İlginç. Ama bu oyun katlanır telefonlarda pek düzgün çalışmıyordu en son. Yani bu pinini ekleyeceklerine bari düzelselermiş katlanır telefonlarda çalışmasını. <laughs> Yani adamlar pini ekliyor. Düzeltmiyorlar. Yani tren pini. İlginç. <laughs> Tren pini. Yani oyunda tren hakkında böyle bir pin geleceğini hiç düşünmezdim. Ne garip pinler var. Bakalım. Kutular pek güzel değil ya. Baksana mücevher falan çıkıyor oğlum. Düzgün bir şey çıkmıyor. Bir de çok az kutu veriyor. İki tane iki tane veriyor bu kadar elmasa. Profil simgesi. Güzel gibi. Güzel ya. O kadar da kötü değil.
Baksana kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. Bari 1000 altın falan versin, böyle bir 1000 mücevher falan versin. Güzel bir şey versin diyeceğim de hiçbir şey yok yani. Çok kötü. Hem çok az kutu veriyor hem şey hiçbir şey çıkmıyor kutulardan yani. Gerçekten bu en sevmediğim kutu şey olabilir. Kutu olabilir yani. Şey kredi falan da çıkmıyor. Kredi çıkınca da 10 kredi falan çıkıyor. Bari bir 1000 kredi ateşle de. Keyfimiz yerine gelsin oğlum, bu ne? <laughs> Çöp çıkıyor sürekli. Ya da hiper şarj kostümü. Brawl Stars. Bu oyuncu simgesi güzelmiş. Güzel duruyor gerçekten. Abi 10 kredi ne? 10 kredi niye çıkıyor 10 kredi bunun içinden? Yani ne işe yarayacak 10 kredi? Acayip. Bence kötü. Oyuncu simgesi fena değil gibi ya. Güzel. 7 yazdı. Bir şey geliyor. Ne geliyor? Oo, Janet. Kurnaz Janet. Gerçekten çok iyi. Bu yani aralarından en sevdiğim kostüm olabilir. Bir de Byron. Onun dışında kostümleri kötü ya bence. Poco da dahil. Poco da güzel değil yani. Bir de Poco'ya hiper şarj kostüm ne alaka? Poco'yu kim hiper şarj kostümü istiyor olabilir yani? O kadar çok oynanan bir karakter de değil. Bakalım, çöp vermeye devam ediyor. Abi 10 kredi. 10 kredi sinirini bozuyor insanı. 10 kredini bari vermese. Onun yerine 106 falan verse daha işime yarar. Oha. 500 kredi verdi. Güzel. En azından güzel bir kredi çıktı da. Bir zararımızı kapatamadık. Vallahi hiç kostüm mostüm de vermiyor oğlum, bu ne? Byron'ı versin bari, Byron. 10-10 kredi veriyor. Kaç kostüm kaldı geriye? Ee, Poco'nunki var. Bir de Byron. Onun dışındaki hepsini çıkarmışız. Bence kötü ya. Çünkü daha Poco'nun iki tane hiper şarj kostümünün şey renk seçeneği var. Çöp çıkıyor oğlum. Bu kadar kötü olamaz bu kutular. Hızlı hızlı açalım. Ha, güzel, Byron verdi en azından.
Gerçekten yani çok kötü kutular bence. 5 yazdı, 5 yazdı. Ve Poco'nun hiper şarj kostümü. DJ Poco. Oğlum çok kötüydü ya. Bu kutular ne? Vallahi Byron'ı bile son anda çıkardık. Poco'nun zaten iki tane renk seçeneği var. Onları çıkartamadık. Yani bunları açmayacağım. Çünkü bunları açmak saçmalık, çok fazla alt şeye elmasa çok az ödül veriyor. Ve zaten bu şey hiper şarj kostümleri satılacağı için o kadar şey değil yani. Önemli değil. Taşla alırım ben. Bunun renk seçeneklerini. Bakayım ne diyor? Kostüm sınırı söylüyor. Kötüymüş ya. Bakalım şimdi bir deneyelim. Bakalım şimdi bir Poco nerede Poco? Poco'yu bir deneyelim. Çok değişik duruyor ya. Bakalım map ne? Yıldız gücü hadi bunda kalsın. Bir maç atalım böyle, bir bakalım atışlara, ultiye, hipere. Gerçi ben biliyorum ya. Hepsi sızdırıldığı için. Yani izlemiştim zaten. Ben beğenemedim. Ben bunun arkasında durmam lazım. Adama can basacağım hem. Hem vuracağım hem can basacağım da. Güzel savunduk.
Bakalım hiperimiz doldu. Hiperi basabiliriz. Güzel attık. Atarlar mı? Yok yok. Ben şöyle bir aksesuar basayım da. Bakayım Lily 15 saniyede savunamaz. Güzel. Bakalım şöyle vuruş efektlerine, zaten maç bitti. Bilmiyorum ya, bence güzel değil. Ben beğenemedim. Bakalım sonra şeye de bakalım bir Byron'la şeye de bakalım. Janet ötekilerine bakmaya gerek yok ya. Ötekileri zaten iyi değil. Bir tane daha kutu aldık, güzel. Şuradan bir Byron nerede bakalım. Ha, burada Byron. Byron da güzel. Burada bir şey sevemedim ya. Oli'yi sevemedim. Bence aralarından en kötüsü Oli. Byron'la şeyi sevdim. Janet güzel. Onlar gerçekten kaliteli. Baksana şey atıyor. Bu boya şeyi kutusu. Çok tatlı. Bakayım bizimki atar ya. Oha, atamadı mı? Of, Frank aksesuarı ne yaptı?
Güzel. Yemedik. Şuradan gidelim. Burada adam. Hiper'i kötü attı. Güzel. Güzel. Attı bizimki. Oo, güzel dodge'ladı. Fang. Ama bizim Bibi güzel. En azından son atışı iyiydi. Vallahi şey Byron da çok iyi. Janet kostümüne de bakalım bir son. Nerede Janet? Janet, Janet, Janet. Janet da burada. Bakalım Janet. Janet de çok güzel duruyor ya. Bakalım. Bunlar var. Yok ya, bu daha iyi. Bunu da son bir test edelim. Özel güçleri de test etmeye gerek yok ya. Onlar zaten yazıyor üstünde. Şey, biri duvarların üstüne atlıyor. Biri Meeple'ın aksesuarı duvarlar koyuyor. Hepsi birbirinin aynısı. Kalp atalım. Bunlar tanıdı mı? Oo, yedim. Burada bir canımı tazeleyeyim. Oğlum onu da yedim ya. Bütün şeyleri yedim. Ultileri yedim. Bakalım şuradan.
Hop, ultisini dodge'ladım. Ama pek bir hasar veremedim de olsun. Bizim Mortis'in ultisi var, güzel, belki bir şey yapamadı. <laughs> Bir şey yapar diyecektim de adam saniyesinde öldü. Oo, Mandy ne yaptı Mandy? Hayır. Colt. Colt ikimizi de tuttu ya. Oo, onu da öldürdü oğlum. Colt ne yaptı orada? Bakalım ultimiz gelsin. Bir hiperle bir ulti show yaparız. Oğlum Mandy sürekli ultisini bana atıyor. Ya çok zor. Zaten Mortis tutamazdı. Uf, Mortis ultileri ne yapıyor? Şurada bir şunu alalım. Güzel. Atabilirler mi? Yok, atamayacaklar bence. Berabere mi kalacak? Berabere kalmasın ya. Berabere. Aynen, berabere kaldı. Olsun, bu kostüm de güzel. Pinlere bakalım. Pinler. Ee, abi bunun pini de çok iyi ya.
Şöyle yapalım. Şu pinleri şöyle ayarlayayım. Bu çok iyi yani. Çok tatlı. Baksana. Öteki pine de bakacağız. Onu unutmayalım. Bir bakalım nerede nerede nerede. Byron en yüksek kupadadır çünkü kupa kastık onunla. Değişikmiş. Maske takıyor ve like yapıyor. Şöyle ayarlayalım. Güzel. Bir de Poco'nunkine de bakalım. Sonra yavaştan videonun sonuna gelebiliriz. Bakalım. Bu güzelmiş. Fena değil. Bu da iyiymiş. Bu ne? Bu da güzel. Bu da güzel. Bunlar renk seçeneği değil mi? Bunlar renk seçeneği. Bunlar renk seçeneği de vermiş. <laughs> Oyunun bug'ları işte yani. İlginç. Pinleri o kadar kötü değil ya. Pinlerini sevdim, güzel. Bir pin şunu mu koyayım? Bak şu güzel ya. Bu kalsın. Şu yeni yazanı da bir yok edelim. Tamam o zaman arkadaşlar bakalım. 25.000 altınımız var aslında. Bir altın kostüm patlar ya. Bir altın kostüm de alalım. Her videoda gelenek oldu. Bu videoda bir Oli'ninkini alırız ya. Bir Oli'ninki gelir. Hop şöyle alalım. Güzel. Vallahi çok güzel. Neyse arkadaşlar, videonun yavaştan sonuna gelelim artık. Bakalım şurada da bir tane bir şey yazıyor. 200 altın iyi. Yavaştan videonun sonuna gelelim. E, bugün videoda kötü açılımdı bence yani. Hiç güzel bir şey çıkmadı. En azından bir renk seçeneği bekliyordum Poco'nunkinin. Ama gelmedi artık. Yapacak bir şey yok. Yeni kostümlerden sadece Janet'la Byron'unki güzel. Onun dışındakileri yani bir de şey güzel. BP kostümü güzel. Şu grafitiler çöp. Zaten şu Hank, yani Hank de kötü. Bence o kadar da güzel değil. Poco'nunki de işte yani o kadar kötü değil yani. Bir Hank ve grafitiler kadar değil. Onların üstünde. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın.
Hepinizi seviyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin görüşlerinizi merak ediyorum. Nasıl kostümler? Hangisini en çok beğendiniz? Mesela en çok beğendiğiniz ilk 3 kostümü bir sıralayın ve yoruma atın. Merak ettim gerçekten. Benim sıram şöyle olurdu. Janet, Byron, bir de herhalde Emz. Yani çünkü gerçekten Emz'in bu kaliteli yani. Çok iyi. Yeni şey kostümleri beğendim. Bu Edgar'ın sezonundan sonraki neredeyse bütün BP kostümlerini beğendim. Edgar'ın sezonu ki leşti yani. O Edgar ne oğlum yani. <laughs> Çok kötü. Yani hatırlamak bile istemiyorum. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Takip etmeyi unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Allah'a emanet.